Yukarıdaki şekille ilgili olarak şu bilgiler veriliyor. Buna göre üçüncü durumda elde edilen kağıdın renkleri aşağıdakilerden hangisidir? Bilgilere bakalım. sekiz eş dikdörtgenden oluşan bir kağıt birinci durumda tam ortadan ikiye katlanıyor. İkinci durumda elde edilen kağıt tam ortadan ikiye katlanarak üçüncü durumdaki kağıt elde ediliyor. Sarı ve kırmızı renkler üst üste gelirse renk turuncuya dönüşüyor. Bu durumda birinci durumda kapattığımızda bakın bu kırmızı bu sarının üstüne, yine sarı sarının üstüne, kırmızı kırmızının, sarı kırmızının üstüne gelecek. O zaman kapatılmış halini bulalım. Ee, kırmızı sarıyla o zaman burası turuncu oldu. Daha sonra sarı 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 oldu. Kırmızı kırmızıya karşılık geldiği için kırmızı. Yine sarıyla kırmızı üst üste geldiğinden turuncu oldu. Tekrar katlıyoruz bakın. Yine sarıyla kırmızı üst üste geldiği için turuncu. Turuncuyla turuncu da üst üste gelirse turuncu oldu. Yani her ikisi de turuncu oluyor. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Aşağıdaki görselde bir asansör kabininde bulunan dokunmatik buton paneli verilmiştir. Bu panelde yer alan kare şeklindeki butonların her birinin alanı otuz altı santimetre kare. Paneldeki butonların ve kat numarasını gösteren kare şeklindeki ekranın birbirlerine ve panelin kenarlarına olan uzaklıkları beş santimetredir. Buna göre bu dokunmatik panelin ön yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir? Önce kısa kenarını bulalım. Onu bulmak çok kolay çünkü. Şuradaki uzunluklarımız bakın bu karelerin alanı otuz altı ise bir kenar uzunlukları altı santim. Yani şuralar altı santim. Şu uzunluklar beş, beş, beş. altı ile altıyı toplarsak on iki. üç tane beşimiz var. on beş de oradan geldi. yirmi yedi santimetre yaptı burası. Şimdi uzun kenarını bulmak istiyoruz. Uzun kenarını bulmak için şurayı siliyorum ben artık. on iki artı on beşten yirmi yediyi nasıl bulduğumuzu anlamışsınızdır. Şimdi buradaki kareyi üzerinde çalışalım biraz da. Bakın bunun uzunluğu da lazım çünkü bize. Ee, şu uzunluğumuz beş birim. Şu uzunluğumuz altı. Şu da altı idi. altı, altı, on iki, beş daha on yedi yaptı. Yani şuradaki uzunluğumuz on yedi eşit on yedi santimetreye. Bunu da bulmuş olduk. Artık ne yapacağız? Ee, uzun kenarımızı bulacağız. Şurası beş birim. Şurası, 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 şurası. Buralar hep beşer birim. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere beşten otuz beş oradan geliyor. on yedi bu butondan geliyor.
bir, iki, üç, dört, beş, beş tane de altı santimetrelik uzunluğumuz var. otuz da oradan geliyor. Toplayalım. on iki, bir eldemiz var. altı, yedi, sekiz. seksen iki santimetre yaptı. Burayı kaç bulmuştuk az önce? beş burası, beş burası, beş burası. on iki de oradan yirmi yedi santimetreydi. Yani son durumda hemen yazalım. Şu uzunluğumuz seksen iki santimetreye eşit oldu. Şu uzunluğumuz da yirmi yedi santimetre. Artık çarpıp alanını bulabiliriz. yedi kere iki on dört, bir eldemiz var. elli altı, elli yedi. iki kere iki dört, iki kere sekiz on altı. dört, on bir, bir eldemiz var. on iki oldu. Bir eldemiz var. iki. iki bin iki yüz on dört olarak bulduk. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Yukarıdaki şekilde verilen otomatik kapının her bir kanadı kırk santimetre sağa ve sola açılıyor. Buna göre iki kanat açıldığında arada kalan boşluğun alanı kaç metrekaredir? Şu boşluğun alanını soruyor bize. Şeklimize baktığımızda şununla şu renkte devam edeyim yine. Şu uzunluğumuz zaten iki buçuk metre olarak verilmiş bize. Daha sonra burada oluşan boşluk artık kırk santimetre sağa kırk santimetre sola gidince seksen santimetreye eşit oldu. Yani dikdörtgenimiz canlandırmak istersek kısa kenarı seksen santimetre, uzun kenarı iki buçuk metre yani iki yüz elli santimetre diyelim. Alanını bulalım. seksen ile iki yüz elliyi çarpalım. sekiz kere beş kırk dört eldemiz var. on altı, dört eldeydi yirmi. iki sıfır da sonuna ekledik. Santimetre kare. Ama metrekare cinsinden soruyordu. Bu durumda iki sıfır silersem desimetre kare, iki sıfır daha silersem metre kare oldu. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Odasındaki kanepenin yerini değiştiren Gamze Hanım kare şeklindeki halısının yerine dikdörtgen şeklinde olan bir halı sermiştir. Bu yeni halının kısa kenarının uzunluğu eski halısının bir kenarının uzunluğundan yüzde kırk daha az iken uzun kenarın uzunluğu ise eski halısının bir kenarın uzunluğundan yüzde elli daha fazladır. Buna göre halının alandaki değişimi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Ee, birinci halımızın kenar uzunluğunu e, kare şeklindeydi. yüz olarak alalım. Yüzdelerde kolay hesap yapabilmek için. Demiş ki yeni halının kısa kenarının uzunluğu eski halısının bir kenarının uzunluğundan yüzde kırk daha az. O zaman yüzde kırk daha azsa yüzde altmış, yani yüz ise kısa kenar burada altmış eşit oldu. Eski halısının bir kenarının uzunluğundan yüzde elli fazla, yani yüz elli oldu. Artık alanlarını bulup karşılaştıracağız. yüzde yüzü çarpalım.
Ee, buradan on bin geldi. yüz elli ile altmışı çarpalım. altı ile on beşi çarparsak doksan. iki sıfır ekledik, dokuz bin. Yani on binde ne kadar azaldı? bin azaldı. Bu durumda yüzde kaç azalır? Buradan çapraz çarpımlar birbirine eşitti. on bin x eşittir bin çarpı yüz dersek bir, iki, üç, dört, sıfır buradan dört, sıfır da buradan silersek x'i on olarak bulduk. Yani yüzde on azaldı. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.